Loom programı ile asenkron ders materyali hazırlamak son derece pratiktir. Bunun için önce anlatacağımız ders materyallerini hazır hale getiriyoruz. Bu bir PowerPoint sunusu olabilir, bir S P S S programını anlattığınız bir veri analizi dersi olabilir, bir internet sitesi olabilir, bir fotoğraf olabilir veyahut birimlere dağıtılan tablet bilgisayarların kullanıldığı çizim programları olabilir. Mesela PowerPoint'te boş bir slide açıp size dağıtılan bu tabletlerde matematiksel işlemler, çizimler, şekiller kullanabilirsiniz. Ben bu videoda örnek olması açısından PowerPoint sunumu kullanacağım. PowerPoint sunumumu hazır hale getirdim. İkinci adım olarak Loom programını başlatmam gerekiyor. Bunun için masa üstünde bulunan Loom programını çift tıklayıp çalıştırıyorum. Ve karşımda Loom'un arayüzü geliyor. Burada hangi şablonu kullanacağımızı öncelikle seçiyoruz. Screen artı Cam kısmında hem ekran hem de kamerayı aynı anda ekrana yansıtabiliriz. Gördüğünüz gibi sol alt tarafta kameram ve diğer tarafta ekranım var. Örneğin burada mesela PowerPoint sunumu açtım ve kendi sunumum, kendi görüntüm sol alt tarafta duruyor. Bu ekranda ne gördüyseniz kayıt esnasında da öğrenciler bunu görecektir. Veya ben sadece ekranımı paylaşacağım derseniz bu şablonu seçmeniz yeterli. Veya ben sadece kameramı kaydedip kameramı açıp kendimi kaydedeceğim derseniz Cam Only'yi tıklamanız yeterli. Biz Picture in Picture seçeneği yaparak, yani resim içinde resim opsiyonunu kullanarak Screen artı Cam seçeneğini çalıştırıyoruz. Alt tarafta kamera ve ses aygıtlarımız gözüküyor ve dikkat ettiyseniz ben konuştukça mikrofonumdan sesler yükseliyor ve burada bir bar oynuyor. Bu mikrofonumun sağlıklı çalıştığının bir göstergesi. Aynı şekilde kameram da sağlıklı çalışıyor ki bu sol alt tarafta kendi profil resmim geldi. Yine alt tarafta internet bağlantı hızımızın çok iyi olduğunu gösteriyor ve video çözünürlüğü olarak bin seksen p video seçildiğini gösteriyor. Bizim burada tavsiyemiz bin seksen p video yerine yedi yüz yirmi p videoyu seçmeniz. Çünkü bu depolama açısından optimum bu seçenektir. Videolarınız nispeten kaliteli, boyutu da nispeten bin seksen p videoya göre düşük olacaktır. Tüm bu ayarlamaları yaptıktan sonra Start Recording butonuna basarak kaydı başlatıyorum. Bu aşamadan sonra Loom programı simge durumuna küçülecek. Ekranda üç, iki, bir şeklinde bir yazı belirecek ve, ve bip sesi duyulduktan sonra artık program kayda başlamış durumdadır. Bu aşamadan sonra konuştuğum ve anlattığım her şey asenkron ders materyali olarak kaydediliyor. Ekranın sol tarafında Loom'un ufak bir araç çubuğunu görmektesiniz. Burada en baştaki kırmızı buton tahmin edeceğiniz üzere kaydı bitirmeye yarıyor. Bunun altındaki geri ok işareti yanlış başladıysanız kaydı en baştan başlatmak isterseniz restart işine yarıyor. Veya tam anlatırken odaya birisi girdi veya telefonunuz çaldı. Buradan kaydı durduruyorsunuz. İşinizi bitirdikten sonra yine aynı menüden tekrar basıp kayda devam ediyorsunuz.
Alt taraftaki çöp kutusu da bu kaydı beğenmedim, sileceğim derseniz buna basıp siliyorsunuz. Ve son olarak kalem işaretiyle de ekran üzerinde çizimler yapabiliyorsunuz. Mesela ben kırmızı ve yeşil renk bir kalemi aldım. Öğrencilerime bilgisayarlardaki kameranın ekran kaydetmeye yaradığını bu şekilde gösterdim. Bunu fareyle yapıyorum. Anlatım işlemlerim bittikten sonra kırmızı butonuna basıp Stop Recording anlamına gelen kırmızı butona basıp kaydı bitiriyorum. Bu aşamadan sonra varsayılan tarayıcınız açılacak ve Loom programındaki çekmiş olduğumuz bu asenkron video Loom web sayfasındaki sizin profilinize yüklenecektir. Çekmiş olduğunuz videonun boyutuna göre bu yükleme işlemi ve sitenin bu videoyu işleme süreci uzayabilir veya kısalabilir. Yarım saatlik bir videonun işleme süresi ortalama on dakikadır.